Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Her şeyden önce tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de etkisini gösteren koronavirüs salgını nedeniyle vefat eden vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailelerine ve yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Ülkemizde ve dünyada koronavirüs sebebiyle hastalanan tüm hastalara acil şifalar diliyorum. Cenab-ı Allah milletimizi ve tüm insanlığı bu felaketten bir an evvel kurtarsın inşallah. Türkiye'de başta Sağlık Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı olmak üzere tüm devlet kurumları başından itibaren süreci titizlikle takip ediyorlar ve gerekli tedbirleri alıyorlar. Bu nedenle özellikle Sağlık Bakanlığımızı toplum sağlığı konusundaki bu hassasiyetinden ve soğukkanlı ancak tedbirli yaklaşımından dolayı tebrik ediyoruz. Sağlık Bakanlığımıza ve tüm sağlık personelimize bu çok önemli mücadelede Cenab-ı Allah'tan yardım diliyoruz. Bununla birlikte tüm dünyada bu virüsten etkilenen ülkelerde